Merhaba sevgili koçlar. Günlük yaşamınızdaki hareketlilik artarken seyahatler daha fazla gündeminizde yer alabilir. Bu dönemde yapacağınız gezi ve seyahatler önemli sosyal fırsatlar sağlayabilir ve yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Bugün 7 Aralık 2014 Pazar güneş günündeyiz. İkizler burcunda ilerleyen ay, sabah erken saatlerde Aslan burcundaki Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak. Hareketli, meraklı, iyimser enerjilerle güne başlayabiliriz. Birçok konuyla ilgilenebilir, haberleşebilir. Eğitim, gezi ve seyahatlerle ilgili konulara zaman ayırabiliriz. Yakın çevremiz, kardeşlerimiz, akrabalarımızla iletişimimiz artabilir. Ay 11.53'te Yay burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğle saatlerinde herhangi bir konuya konsantre olmakta zorlanabiliriz. Çok fazla derine inmeden yüzeysel kavramlar ön planda olabilir. Bayanlarla olan ilişkilerde daha özenli olmamız gerekebilir. Ay akşam 19.35'te yengeç burcuna geçecek. Akşam ve gece saatlerinde duygusal ve içe dönük enerjiler evimiz ve ailemizle ilgili konulara bizi yönlendirebilir. <laughs> genel beraber ikinci yarısında hmm. <laughs>